Merhabalar, günlük yaşantımız içinde sürekli bir yerlere bir yerimizi çarparız. Kolumuzu çarparız, bacağımızı çarparız, geçerken sehpanın kenarına küçük parmağımızı çarparız. Dünyanın en acı veren travmalarından birisidir. Travma günümüzde herkesin yaşayabileceği ve hepimizin acı çekebileceği bir durum. Böylesi travmalarda dünyada en çok satılan ilaç yapılan araştırmalara göre ve elde edilen fiyat analizlerine göre arnica montana. Homeopatik Arnica Montana'nın kullanımı çok kolay. Travma sonrası 3 gün C30 dozunda arnikayı birer kez ağzınızda eritirseniz muhteşem sonuçlar elde edebilirsiniz. Arnika ayrıca sadece çarpma vurmaya mı iyi gelir? Bunun yanında kesiklerde kullanabilirsiniz. Başınızı çarptığınızda kullanabilirsiniz. Beyin kanamalarından endişe duyuyorsanız kullanabilirsiniz. Gidinceye kadar hastanede sizi rahatlatacak ilaçlardan birisidir. Arnika ayrıca bütün yorgunluklarınızda sizin şikayetlerinizi azaltacak önemli ilaçlardan birisidir. Önemli bir yorgunluk ilacıdır. Bedeninizle çalıştığınız yoğun günlerin akşamında arnikadan bir tane almanız gece sizin hem uykunuzu kolaylaştıracaktır hem de yaşantınızın daha ağrısız geçmesini sağlayacaktır. İyi günler efendim.